Paralel bağlamada ise dirençlerin iki ucunun birbiriyle birleştirilmesiyle oluşan bağlama şekli. Bu biraz ben şaka olsun diye çocuklara derim, böyle iki öğrencinin el ele tutuşması gibi, iki eliyle birbiriyle tutuşması gibi bir bağlama şekli. Yani biz ne yapıyoruz? Bu lambaların uçlarını, her ucunu diğer ucuyla birleştiriyoruz. Mesela bu lambanın birinci ucu olsun, bu lambanın ikinci ucu, bu lambanın birinci ucu, diğer lambanın ikinci ucu. Her lambanın birinci ve ikinci uçları var. Bu birinci uçları birleştireceğim, ikinci uçları da birleştireceğim birbirleri. İşte bu bağlama şekli paralel bağlama şekli oluyor. Zaten birbirine paralel şekilde dikkat edersen, yani çizersen de hani paralel olması şart değil ama bu çizimde de zaten o görülebiliyor. Ne yaptık o arkasından? Bu bütün lambaları pile bağladık. Pil de paralel bağlanmış oluyor. Çünkü bu da pilin birinci ucu, burası da pilin ikinci ucu. Yani şurada hem 3, bu iki lamba, üç lamba, birinci lamba, ikinci lamba, üçüncü lamba, bunlar kendi içlerinde paralel bağlıyken bunların hepsi birlikte pile paralel bağlanmış. Bu da bir paralel bağlama şekli. Bunların şeyleri ise, şeması ise yine şekilde görüldüğü gibi her bir lambanın yerine direnç yazıyorum. R1 direnci. Her bir lambanın direnci farklı olsun. R2 direnci, R3 direnci. Ve burada şimdi farklı olan şeyler şunlar. Diğerinden ayrı olan, yani seri bağlı şeyde de akımlar aynıydı. Geri döneceğim seri bağlıya, bir gösterelim. Yani pilden çıkan akım mecburen bütün lambaların üzerinden geçmek zorundaydı. Aynı akım. Dolayısıyla lambalar üzerinden ya da dirençler üzerinden geçen akımlar eşitti. Ama burada öyle değil. Pilden çıkan akım buradan çıktı. Şuraya geldi. Burada iki yola ayrıldı. Bir kısmı şöyle devam etti. Bir kısmı birinci lamba üzerinden geçti. Ya da üçüncü lamba diyelim diğer şeye göre. 3, I3 akımını oluşturdu. Devam ediyoruz. Burada bir daha ayrıldılar. Buradan ikinci lamba üzerinden geçti. I2 akımını oluşturdu. Ve diğeri de birinci lamba üzerinden geçti ve I1 akımını oluşturdu. Burada akımlar eşit değil. İşte akımlar farklı olabiliyor. Lambaların dirençleri farklıysa akımlar farklı olabiliyor. Peki eşit olan ne burada? Burada eşit olan potansiyel farklar. Neden? Çünkü hepsi aynı noktaya bağlanmış. Yani şu noktalar arasında hiçbir aygıt yok. Bunların hepsinin elektrik potansiyelleri aynıdır. Elektrik potansiyellerinin ne demek istediğini, ne demek olduğunu kısaca anlatmıştım. Yani bunun, şuranın, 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 şuranın hepsinin elektrik potansiyeli aynı. Buranın, buranın, buranın hepsinin elektrik potansiyeli aynı. Elektrik potansiyelleri aynıysa farklar da aynı olur. Yani atıyorum bir rakam vereceğim. Buranın elektrik potansiyeli 5 volt. Burasınca 5 volt. Burası da 5 volt olsun. Şuranın elektrik potansiyellerinde 3, 3, 3 olsun. Farkı bul bakalım. 5 eksi 3 buradan ne yapar? 2 volt yapar. 5 eksi 3 ne yapar? 2 volt yapar. 5 eksi 3 ne yapar? 2 volt yapar. Dolayısıyla paralel bağlı olan lambaların uçları arasındaki potansiyel farklar eşittir. Eşit olan budur işte. Seri bağlı devrede olan akımların eşitliği varken paralel bağlı dirençler üzerinde ise potansiyel farkların eşitliği vardır. Şimdi onları teker teker yazacağız. Paralel bağlı dirençlerin bir değerleri farklı olsa bile Uçlar arasındaki potansiyel farkı her zaman birbirine eşittir. Yani V1 eşittir, V2 eşittir, V3. Eğer ben bunların potansiyel farklarını ifade edecek olursam V1 1 nolu direncin potansiyel farkı, V2 2 nolu direncin potansiyel farkı, V3 3 nolu direncin potansiyel farkı ise bunlar birbirine eşittir. Hatta kime eşittir? Üreticinin potansiyel farkına eşittir. Üreticinin de potansiyel farkı bunlarla aynı. Yani diyelim ki bizim üreticimiz hadi 5 voltluk bir üreticimiz olsun. R3'ün potansiyel farkı da 5 olmak zorunda. R2'ninki de 5 volt olmak zorunda. R1'inki de 5 volt olmak zorunda. Devam edelim. İkinci özellik, dirençler üzerinden geçen akım, elektrik akımı direnç değeriyle ters orantılı. İşte bu da akımları ilgilendiriyor. Çünkü biz biliyoruz ki direnç ne kadar büyük olursa akım o kadar küçüktür. Hangi direnç büyükse onun üzerinden geçen akım küçük olacak. Dirençle akım ters orantılı. Mesela ya da atalım diyelim ki hepsinin direnç değerleri eşit. O zaman akımlar eşit olur tabii ki. Eğer hepsinin direnç değerleri eşit olursa hepsi üzerinden geçen akım eşit olur. Ama direnç değerleri farklıysa o zaman şunu diyebilirim. Mesela atıyorum diyelim ki R1 R2'den büyük, R2 de R3'ten büyük. En büyük olan R3. O zaman en büyük R3 ise en küçük akım R3'ün üzerinde olacak. En küçük olan direnç değeri R1. O zaman en büyük akım orada olacak. Yani akımla direnç değerleri birbirleriyle ters orantılı. O yüzden şöyle yazıyoruz. Yani R1 büyüktür, R2 büyüktür, R3 ise I1 küçüktür, I2 küçüktür, I3 olur. Ya da tam tersi. Diyelim ki R1 en küçük olursa, şunu çizeyim. R1 en küçük olursa en küçük direnç üzerinde en büyük akım oluşacak. Şu işaret tam ters dönecek. R1 küçüktür, R2 küçüktür, R3 ise I1 büyüktür, I2 küçüktür, I3 olur. Yani bu ne kadar büyük direnç o kadar küçük akım, ne kadar küçük direnç o kadar büyük akım anlamına geliyor. 3. Üreteç devreye dirençler üzerinden geçen akımların toplamı kadar akım sağlar. Üreteçten ne kadar akım geliyorsa buradan, diyelim ki 5 amper olsun. Bu akım şuradan de ayrılacak. Yani atıyorum ki 2 amper buradan geçti. 1 amper buradan gitti. 3 amper geriye 2 kaldı değil mi? 2 de buradan geçecek. Yani 2, 2, 4, çok fazla yaptım galiba. 1 amper şurası. 2 artı 1 artı 2 toplamı 5. Yani buraya giden akımları topladığım zaman üreticinin devreye verdiği akımı bulacağım. Yani I üreticinin devreye verdiği akım I1 eşit olacak. I1 artı I2 artı 3. Bu da suya çok benzer. Su bir boru düşün. Su borusunda nasıl ki ana borudan gelen akımın suyun miktarını nasıl bulursun? Diğer borulardan, tali borulardan geçenleri toplarsan ana borudan gelen suyun miktarını bulmuş olursun. Bu da ona çok benziyor.
Son olarak da eşdeğer direnç. Yani ben bu 3 direncin yerine bunların işlevini gören tek bir direnç kullanabileceğim. Evet, bu direncin adı da eşdeğer direnç olduğunu söylemiştik. Bu üçün yerine bir tane direnç kullanacağım. Bunu nasıl hesaplayacağım? İşte onu şey diyeceğim. Bu diğerinin tam tersi. Seri bağlamada biz bunları ekliyorduk. R1 artı R2 artı R3 diyorduk. Ama burada 1 bölü R1 yapacaksın. 1 bölü R1 eşittir. 1 bölü R, pardon, 1 bölü R eşit, R eşittir. 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 olacak. Diğerinin 1 bölülerini yaptığın zaman bunun eşdeğer direncini bulmuş oluyorsun ki sonuç zaten küçük çıkacaktır. Yani bu direnç değerleri küçük, bütün direnç değerlerinden daha küçük bir direnç değeri burada olacak. Paralel bağlamada çünkü dirençlerin değerlerinin azaldığını ilk şeyde bahsettim. Seri bağlamada devrenin direnç değeri artarken paralel bağlamada devrenin direnç değeri azalır. Mesela bu soruyu çözelim. 3 ve 6 ohmluk dirençler paralel olarak bağlanmış. Devrenin eşdeğer direncini hesaplayın diyor. Paralel bağlandığını nereden anlıyorum? Çünkü uçları birbirine bağlanmış. Buranın potansiyel farkı ile buranın potansiyel farkı aynı. Bazen rakam veriyoruz, bunu ileride vereceğim. Bu A ise bu da A. Burası B ise burası da B. İkisi de AB arasında bağlanmış. Bak görüyor musun? AB arasında R1 var. AB arasında R2 var. Aynı nokta arasında bağlandılarsa işte biz bunları paralel bağlama diyoruz. Hatta üreteç de AB nokta arasında bağlanmış. Bu A ise bu da B. Neden A? Neden hepsi A? Çünkü aralarında hiçbir şey yok. Bak A, bu iki A arasında hiçbir şey yok. Bu iki A arasında da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yoksa hepsinin potansiyelleri aynı. Bu B'ler arasında hiçbir şey yok. Hepsi B. Ve görüyorum ki R1 A ile B arasında bağlanmış. R2 A ile B arasında bağlanmış. Üreteç ile A ile B arasında bağlanmış. Aynı nokta arasında bağlandılarsa bunlar kesinlikle paralel oluyorlar. Biraz sonra değişik çözümler şeylerde bunu göstereceğim zaten. O zaman paralel bağlandıklarını anladık. Kullanalım o zaman denklemimizi. 1 bölü R eşittir neydi? 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 idi. Önce A'yı yapalım. 1 bölü R eşittir. O zaman direnç değerlerini yerine yerleştirelim. 1 bölü R1, 1 bölü 3, 1 bölü 3 artı 1 bölü 6. Payda eşitleyeceğim. Bunu 2 ile bunu 1 ile yaparak payda eşitlersem burası 2 artı 1 bölü 6 yapar. Bu da 3 bölü 6 yapar. İşte burada bazen şu hatayı yapıyor öğrenciler. Sen yapmıyorsundur umarım. Bu bulduğumuz şey eşdeğer direnç değil. 3 bölü 6. Biz aslında 1 bölü R eşdeğeri bulduk. Yani 1 bölü R eşi bulduk. 3 bölü 6 olarak. Bizde istenen 1 bölü R eşdeğer değil ki. R eşdeğeri bulmamız isteniyor. O zaman ne yapmam? Ben bu denklemin ters çevireceğim. Yani ne olur? O zaman R eşdeğer 6 bölü 3 olur. İki tarafı da ters çevirirsem bu da 2 ohm olur. Eşdeğer direncimiz 2 ohm. Yani ben bu iki direncin yerine tek bir direnç kullanabilirim. Yani iki tane kullanmak yerine iki tane, diyelim ki elimde iki tane 3 ve 6 ohmluk direnç yok. Bir tane 2 ohmluk direnç var. Ben bunların ikisinin yerine tek bir direnç bağlayarak 2 ohmluk bunların yaptığı işi yapmış olur yani işlerini aynı işlevi yerine getirmiş olur. B'den devam edelim. Dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farkı ve dirençler üzerindeki geçen akımı bulun diyor. Potansiyel farkına bakalım. Ne dedim ben az önce? Burası A noktasıysa aynı potansiyele sahip bunların hepsi. Neden aynı potansiyele sahip? Çünkü aralarında herhangi bir devre ramı yok, herhangi bir direnç yok, hiçbir şey yok. Burası B ise burası da B, burası da B. Öyleyse AB arasındaki potansiyel farkı üreticinin 12 volt. O zaman buradaki AB arasındaki potansiyel farkı da 12 volt, buradaki de 12 volt. Yani dirençler üzerinde düşen potansiyel farklar zaten öğrendik, paralelde birbirine eşit olacak. Üreticinin potansiyeli 12 voltsa buradaki potansiyel farkı da 12 volt, buradaki potansiyel farkı da 12 volt olacak. O zaman potansiyel farkları bulmuş oldum. Yani V1 eşittir 12 volt, V2 de 12 volt çünkü üreticinin potansiyeli 12 volt. Potansiyel farkı 12 volt. Akımlara geçelim. Akımlar nasıl hesaplanacak? Hemen Ohm kanunu kullanıyorum. R eşittir V bölü I. Buradan devam edelim. İşte akımları bulacağım için içler dışlar çarpımı yapıp akım bulacağım. V bölü R'den akımları bulacağım. Önce I1'i hesaplayalım. I1 V1 bölü R1 olacak. Çünkü her bir nolu direncin akımını bulacaksam bir nolu potansiyel farkını bir nolu dirence böleceğim demektir. Bir nolu potansiyel farkı 12 volt. Direnç ne kadar bir nolunun? Dirence bakıyorum hemen diyagramda. Burada şekilde görüyorum. Bir nolu direnç 3 olmuş. 3 yazıyorum yerine. 12 bölü 3 buradan 4 amper buluyorum. I1 akım 4 ampermiş. Hadi I2'yi bulalım o zaman. 2 nolu direnç üzerine. O da V2'yi R2'ye böleceğim. Tabii ki 2 nolununkini bulacağım için 2 nolunun potansiyelini 2 nolunun direncini kullanmam lazım. V2'yi de 12 volt olarak bulmuştuk ki aynıydı. R2 kaç olmuş? Hemen bakıyorum buradan. R2'yi de 6 ohm olarak yazmış. 12 bölü 6 buradan da bunu 2 amper olarak buldum. Dirençleri buldum. Peki ana kol akımı nedir? Yani bu üreticinin verdiği bize akım ne kadar? Ne öğrenmiştik biz orada? Akımları toplayacaktık. Ana kol akımı denir buna aynı zamanda bazen de. Üreticinin devreye verdiği akım I1 ile I2'nin toplamıdır. I1'i ben 4 amper buldum. I2'yi 2 amper bulmuştum. Topladığım zaman 6 amper. Ana kol akımı da 6 ampermiş. O zaman yazalım. Burası 6 amper. Burası I2 2 amper. I1 ise 4 amper. Bak gördüğün gibi küçük direnç üzerinde büyük akım, büyük dirençte küçük akım var. Bu da bizim zaten beklediğimiz bir şeydi. C, üreticinin devreye hesapladığı toplam, onu zaten hesapladık. Üreticinin devreye hesapladığı toplam akım ise C şıkkı. İki akımın yani I1 ile I2 akımlarının toplamıyla hesaplanmış oldu. Anlaşıldı mı? Herhangi bir şey var mı burada?
Her şey tamam.
O zaman bununla devam edelim. İç direnci önemsiz 12 voltluk bir üreticinin uçlarına bağlanmış elektrik devresindeki ampermetre ve voltmetre okunan değerleri hesaplayın diyor. Yani şuradan geçen akımı bul, buradaki potansiyel farkını hesapla. Çünkü az önce öğrendik. Dedi ki paralel bağlı, nasıl anlıyorum paralel bağlı olduğunu? Burası aynı nokta, burası aynı nokta, burası aynı nokta. A, A, A. Hepsinin elektrik potansiyelleri aynı. Arada A, ampermetre var diyeceksin ama ampermetrenin direnci çok küçük. O yüzden ampermetreyi hiçbir zaman devrede bir etki oluşturan bir şey olarak saymayacağız. Yani buradaki elektrik potansiyeli neyse buradaki de o, buradaki de o. Şuranın elektrik potansiyeli B ise burada da B, burada da B. O zaman bunların elektrik potansiyel farkları eşit. Buradakiler hepsi birbirine eşit. Yani her 3 volt 3 ohmluk direnç üzerinde aynı elektrik potansiyel farkı var. Ne ile aynı? Üreteçle aynı. 12 volt burası, 12 volt burası. Potansiyel V'nin okuduğu değeri bulmuş olduk. 12 volt. Ampermetrenin değerini hesaplayacağım. Buradan farklı yollarla gidebilirsin. İstersen her bir kol akımını bulursun. Çok kolay çünkü. 12 voltu burada verdik. 3 ohm'da amper var. 12 bölü 3, o 3 ohm'da direnç var. 12 bölü 3 4 yapar. Buradan 4 amper geçer. Peki ikincisi için 12 volt gerilim var ya da potansiyel farkı var. 3'te 3 ohm'da direnç var. 12 bölü 3 bu da 4 yapar. İkisinden de 4'er amper akım geçiyor. Peki bu 4 ana kol akımı ne olacaktı? Bu ikisinin toplamı olacaktı. Yani ben 4 amperle 4 amperi toplarsam toplam 8 amperlik akım geçer ana koldan. Yani bu ampermetre üzerinden 8 amperlik akım geçecek. Bunlar seri bağlamaydı. Bir de bunların karışık bağlaması var. Yani hem seri hem de paralel bağlananlar var bazen. Mesela bu onlardan bir tanesi. Dikkat edersen burada hem seri hem paralel bağlama var. Onu da nasıl anlayacağımızı birazdan göstereceğim. Direnç değerleri verilen devre parçasında KL noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Şurası K noktası, burası L noktası. Peki şimdi buralarda şu bağlantı noktalarını harflendirmek lazım. Böyle yaparsan çok kolay olur bu işler. Mesela burası L ise şurası da L'dir. Çünkü bu iki nokta arasında hiçbir direnç yok. Devam edelim. Buradan L, burada direnç var. O zaman ben buraya L diyemem, K da diyemem. Bu nokta başka bir nokta. Yani buna başka bir isim vermek zorundayım. Çünkü ne K diyebilirim, çünkü K'dan sonra bir direnç var. Ne de buraya L diyebilirim, L'den sonra dirençler var. Buraya ben M diyeceğim. M noktası. O zaman dikkat edersem 12 ohmluk dirençle 6 ohmluk direncin ikisi de ML noktaları arasında bağlanmış. Şurası da M, burası da M, burası da L, burası da L. Aynı noktalar arasında bağlanan dirençler paralel bağlamaydı. Yani bu 12 ve 6 ohmluk dirençler birbirlerine paralel bağlanmışlar. Ya zaten paralel görünüyorlar dersin ama bazen paralel görüntü verirler.
size. Dolayısıyla yanlış yaptırırlar. Dikkat edin. Önemli olan şey dirençlerin aynı noktalar arasında bağlanması gerekiyor. Aynı noktalar arasında, aynı potansiyeli olan noktalar arasında bağlanırlarsa işte onlara biz paralel bağlama diyoruz. Baktım burası M ise burası da M çünkü aralarında bir şey yok. Burası M ise burası da M, aralarında bir şey yok. Burası L ise burası da L, aralarında hiçbir şey yok. Burası L ise burası da L. Dolayısıyla her ikisi de M L arasında. Bu da M L arasında, bu da M L arasında. Anladım ki paralel bağlanmışlar. O zaman birinci olarak bunların eşdeğerini bulacağım ben. Eşdeğer üssü diyelim buna. İlk parçayı hesaplayacağız. O paralel olduğu için 1 bölü R eşdeğer üssü eşittir 1 bölü 12 artı 1 bölü 6. Payda eşitleyeceğim 1 ile 2 ile. Buradan da 1 bölü 12 artı 2 bölü 12. Bu da 3 bölü 12 yapar. Her zaman olduğu gibi unutmayalım, ters çevireceğiz bunu. Çünkü biz neyi bulduk? 1 bölü R eşdeğeri bulduk. Bizim R eşdeğere ihtiyacımız var. 1 bölü R eşdeğer 3 bölü 12 ise tersini çevirmem lazım. Buradan R eşdeğer üssü ne çıkar? 12 bölü 3 ya da 4 çıkar. İşte buldum. Yani şu iki direncin 12 ve 6 ohmluk direncin eşdeğeri 4'müş. Ha ne demek bu? Ben bu iki direnç yerine tek bir direnç çizebilirim. Şimdi devreyi yeniden çizeceğim. K'dan başlayarak yeniden çiziyorum. Bak burada bir 4 ohmluk kendi direnci var. Nereye geldik? M'ye geldik. Ama M ile L arasında artık bu iki direnci çizmeme gerek yok. Onların yerine eşdeğerlerini çizeceğim. Kaç ohmluk eşdeğer bulmuştuk burada? 4 ohmluk. Buraya bir 4 ohmluk eşdeğeri yerleştirdim. 4 ohm. Ve burası da L. Şimdi bakıyorum bu paralel mi seri mi? Bakıyorum burası K noktası, burası M noktası, burası L noktası. Birisi KM arasında, birisi ML arasında. Hiç diğer uçlar aynı değil. Bu bir seri bağlama. O zaman eşdeğer direnç bu ikisinin toplamıyla bulunacak. 4 artı 4. Buradan da 8 ohmluk bir eşdeğer direnç olduğunu görmüş olacağız. Bir başka soru. Şekildeki devredeki dirençlerin dirençlerin büyüklükleri şekilde verilen devre parçasının K ve L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur demiş. Hadi yapalım bakalım. Aynı harflendirmeyi burada da yapacağım. Burası L ise burası L. Bak hiçbir şey yok aralarında. Burası L. Burası da L. Her nokta L burada. Şuraya kadar L. L, L, L. Çünkü L noktasıyla bunlar arasında hiçbir şey yok. Burası da L. Burası da L noktası. Devam edeyim ama buraya artık L diyemem. Buraya başka bir şey demem lazım. K'dan devam edelim de en son şey yaparız. K'dan başladım. Burası da K. Burası da K. Hepsi K. Çünkü aralarında hiçbir şey yok. K. Ama artık geçiyorum. Dirençlere geçeceğim. Artık buraya K diyemem. Şu nokta K olamaz. Buraya ben M diyeceğim burada.
Aşağıdaki kol çok kolay. Zaten bunun seri olduğunu görüyorsun. O yüzden bunu en sona bırakıyorum. Aslında biraz yukarıdaki kolla uğraşacağız. Yukarıdaki kolu öncelikle halletmemiz lazım. Dikkat edersen burası da M ise burası da M. Burası da M. Yani 6 ohmluk dirençle 3 ohmluk direnç ML arasına bağlanmışlar. İkisi de ML arasında. O zaman bu ikisi birbirine paralel. Önce ben bunları hesaplamalıyım. Biraz önce hesapladığımız sanki bunun gibi bir şeydi. Hesaplayalım o zaman. Önce bunların eşdeğerini bulalım. Eşdeğer üssü diyeceğim. R eşdeğer üssü 1 bölü ile hesaplıyorduk bunu. 1 bölü R eşdeğer üssü eşittir 1 bölü 6 artı 1 bölü 3. Paydaları eşitleyelim 1 ve 2 ile. Buradan da 1 bölü 6 artı 2 bölü 6. Buradan da 3 bölü 6 çıkar. Ne yapıyorduk? Çeviriyorduk bunu aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı olacak şekilde. Buradan da R eşdeğer 6 bölü 3 yani 2 ohm olmuş oldu. R eşdeğer üssünü bulduk buradan. Yani şu iki direncin eşdeğeri 6 ve 3'ün eşdeğeri 2'ymiş. İyi. O zaman devreyi ben bir daha yeniden çizeyim daha net görmek için. Şuraya da bir 2 var. Burası K noktası. Burada 2 ohmluk direnç var. Bu ikisinin eşdeğeri de 2. Onu da yerine yazayım. 2 ohm. Devam edeyim. Alt kolda 8 var ve 4 var. Burası da L noktası. 8 ohm ve 4 ohm. Evet, hemen zaten şu görüyoruz. Bunların seri olduğu belli. Çünkü sadece bir yer noktaları ortak, diğer uçları ayrı. O zaman bu 4 ile 4, 2 ile 2 seri. Toplarsam ben bunları 2 artı 2 eşittir 4 ohm yapar. Bu ikisinin eşdeğeri 4 ohm. Peki aşağıdakilere bakayım. Bu ikisinin de birer noktaları ortak sadece. O zaman ne demek? Seri demek bunlar. Toplayacağım bunları da. 8 artı 4 toplamı ne yapar bunun? 8 artı 4. Bu da 12 ohm yapar. Bunu da buldum. Şimdi tekrar çiziyorum devreyi. Bir kez daha net görmek için. Şu 2 ile 2'nin toplamı 4 yaptı. Yukarı kolda 4 ohm var. 8 ile 4'ün toplamı 12 yaptı. Aşağı kolda 12 ohm var. Evet, böylece şurası K noktası, burası da L noktası. Buranın K olduğunu biliyorum. Bak burası da K, burası da K, burası L olduğunu biliyorum. Burası da L, burası da L. Nedir bunlar? Bu ikisi de L, K, L arasında. 4 de K, L arasında. 12 de K, L arasında. Ne demek bu? Paralel bağlanmışlar. Paralel bağlandılarsa 1 bölü R eşdeğer eşittir 1 bölü 4 artı 1 bölü 12 ile de bunun tamamının eşdeğerini bulacağım. 3 ile payda eşitlerim. 3 ile 1 ile. Bu da 3 bölü 12 artı 1 bölü 12. Bu da 4 bölü 12 yapar. 4 bölü 12. Ne yapacaktık? Tersini çevirecektik. Çünkü 1 bölü R eşdeğer hesapladık. R eşdeğer eşittir 12 bölü 4. Buradan da 3 ohm çıkar. Yani ben artık bu dirençlerin hepsinin yerine Bu kadar direnci kullanmaktansa 3 ohmluk tek bir direnç koysam şu K ile L arasına, bu yeterli. Eşdeğer direnç bu demek. Son bir sorumuz var. Bununla bugünkü dersi bitireceğiz. Devredeki dirençlerin hem 3, 3, 2 ve 6 ohmluk dirençlerle oluşan elektrik devresinde üreticinin gerilimi 12 volttur demiş. Bunu vermiş. Ampermetre ve voltmetrede okunan değerleri bulunuz diyor. Hem akımı bulacağım şurada hem bu voltmetredeki değeri bulacağım. Şimdi voltmetredeki değeri bulmak için benim akıma ihtiyacım var. Çünkü direnci biliyorum burada ama akımı bulmam lazım. Şuradaki akımı bilirsem ben kaç olduğunu buradaki okunan değeri bulmuş olurum. Peki bunu nasıl bulacağım? Öncelikle devrenin tamamının akımını hesaplamam gerekiyor. Yani burada ilk yapman gereken şey eşdeğer direncin tamamını bulmak. Eşdeğer direnci bulursan eğer sen, eşdeğer direnci bulursan şu akımı bulursun. Bu akımı bulursan buradaki potansiyel farkını bulursun. Buradaki potansiyel farkını bulursan şuradakini hesaplarsın. Adım adım böyle gideceğiz. Önce eşdeğer direnci bulacağım ki ana kol akımını bulayım. Eşdeğer direnci hesaplayalım. Hemen bakıyorum. Bunlar aynı potansiyele sahip. Evet, burası A ise burası da A, burası da A. Burası B ise burası da B, burası da B. Ne demektir bunlar? Bu 6 ve 3 ohmluk dirençler paralel bağlanmışlar. Hemen R eşdeğer üssü diyorum. 1 bölü A, 1 bölü R eşdeğer üssü. Şöyle yazalım. 1 bölü R eşdeğer üssü eşittir 1 bölü 6 artı 1 bölü 3. Buradan da 2 ve 1 ile payda eşitliyorum. 1 bölü 6 artı 2 bölü 6, bu da 3 bölü 6 olacak. Ters çevirdiğim zaman R eşdeğerin bu üssünün buradan 6 bölü 3 yani 2 ohm olduğunu buluyorum. Demek ki devreyi tekrar çizersem şöyle bir şey çıkacak karşıma. Şurada 2 ohmluk bir direnç var. Burada da bu ikisinin de eşdeğeri 2 ohm. 2 ohm ve bu voltmetre bu 2 ohmluk eşdeğer kola bağlanmış. Yani aynı voltmetre aslında 2 ohmun üzerinden geçen gerilim potansiyel farkını da ölçüyor. Neden? Çünkü bu 2 ohm da A ile B arasına bağlandı. Burası B ise burası A. Voltmetre yukarıda burada da A ile B arasına bağlanmış. Ben aslında bunları ayırmama gerek yok. Şuradakini, şu 2 ohmun üzerindeki uçlar arasındaki potansiyel farkını bulduğum anda hem 3'ün hem 6'nın uçlar arasındaki potansiyel farkını bulmuş oluyorum. Çünkü aynı nokta arasında bağlı bunlar. 6 da A ile B arasında, 3 de A ile B arasında, benim bulduğum eşdeğer olan 2 de A ile B arasında. Demek ki ben önce şuradaki potansiyel farkını bulur bulmaz voltmetrenin değerini bulmuş olacağım. Devreyi tamamlayalım. Şurada 12 voltluk bir bizim neyimiz var? Üreticimiz var. V eşittir 12 volt.
Peki şimdi bakalım burası A, burası ve burayı da C diyeyim. Demek ki bu ikiyle bu seri bağlı. Nereden anlıyorum? Bir noktaları ortak sadece. Şurası B. Diğer üçler ortak değil. Seri bağlanmışlar. Peki 2 ile 2 seri bağlanırsa ne olur? Eşdeğer buradan, eşdeğer buradan 4 ohm olur. 2 artı 2 4. Yani benim devrem aslında şöyle bir şey. Bu 3 tane direncin yerine ben sadece 4 ohmluk bir direnç bağlarsam, bunu da bir pile bağlarsam ne yapmış olurum? Aynı işlevi yerine getirmiş olur. O zaman hadi ana kol akımını bulalım. Çünkü artık eşdeğer direncin ne olduğunu biliyorum. Ana kol akımı ne kadar? Şu akım. Hesaplayalım. Ohm kanunundan neydi bizim bildiğimiz şey? R eşittir V bölü I'ydı. I'yi bulacağım için ne yapmalıyım? V bölü R olmalı bu. V eşdeğer. V 12 volt. Eşdeğer 4. 12 bölü 4 3 amper. Demek ki şuradan geçen akım 3 amper ana kol akımı. Şimdi önceki şekle geçeyim. Buradan 3 amper geçiyor. Aynı 3 amper buradan devam ediyor. Hem 2'nin üzerinden 3 amper olarak geçiyor çünkü bu seri bağlı. Hem bu diğer 2'nin üzerinden 3 amper olarak geçiyor. Demek ki her bir direnç üzerinden geçen akım burada 3'er amper. İyi, akımı biliyorum. Buradan geçen de 3 amper ve devreyi tamamlıyor. O zaman ben buradaki gerilimi hesaplayabilirim. Çünkü direnci biliyorum 2 ohm. Akımı biliyorum 3 amper. Buradaki potansiyel farkı nasıl hesaplarım? Ben eğer akımla direnci çarparsam buradan Ohm kanununa göre potansiyel farkını hesaplarım. Akım 3 amper olarak hesapladım. Direnç, eşdeğer direnç burada 2 ohm'du, az önce hesaplamıştık. 3 ile 2'yi çarparsam 6 volt olur. Demek ki şu voltmetre 6 volt okuyor. Yani aynı şekilde buradaki voltmetreler de 3, 6 okuyacak. Çünkü bunlar paralel bağlı. Burası da 6 volt okur. Burası da 6 volt okur. Aynı zamanda bu ikisinin düşünme, eşdeğerliğini düşünürsem bile 6 volt okur. Çünkü paralel bağlı bunlar.